Asıllık, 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 asıl. Çeşit çeşit meyveler var. Marketçi, marketçi, marketçi.
Aa, ben polisim, denetimdeyim. Birileri marketçi diye bağırıyor. Aa, burada bir market buldum. Merhaba marketçiler. Ben polisim. Denetim yapıyorum. Sizin eldivenlerinizde maskeniz yok mu?
Var.
E neden takmıyorsunuz? Koronavirüs var.
Bilmiyordum.
Aa, takmak zorundasınız. Lütfen takın.
Tamam.
Takmazsanız size ceza yazacağım. Bunları alırım sizin elinizden.
Takıyoruz, tamam.
Takın bakalım eldivenlerinizi, maskelerinizi.
Oy. Zor takıyorum. Galiba elim yapışkan mı ne?
Allah Allah. Demek ki eliniz pis değil mi hanımefendi?
Benim adım Sedef.
Sedef hanımefendi misin sen? Oo. Sedef Hanım, ben buraya hijyene önem veriyor diye düşünüyordum. Hiç hijyenik değilmişsiniz. Neyse, eldiveninizin tekini giydiniz.
Ben eldivenimi takamadım.
Siz takamadınız mı küçük marketçi? Buyurun yardımcı olayım. Sok elini, öbür elini, öbür elinizi. Sok.
Bizim marketçi yardımcımız takamıyor o küçük bebek de.
Hı? E siz yardımcı olun bari Sedef Hanım.
Bak takamadınız.
Takamadık mı? Ama sizin başarmanız gerekiyordu bunu. Marketçi İpek. Marketçi Sedef, siz eldiven hiç takmadınız mı daha önce?
Hı hı.
Takın bari de ceza yazmayalım size.
Ver bakayım bana. Ver.
Anne.
Takabilmiş miyim polis?
Küçük marketçi hanım.
Takabilmiş miyim? Şey yaptım.
Evet, takabilmişsin. Peki denetimden geçtiniz. Bir daha maskenizi çıkarmayın, oldu mu?
Tamam. Biz artık kapılı maske yapmaya karar verdik bir olduğu için.
Tamam, hoşça kalın.
Kapı yapmıştık. O açıklı yapmıştık. Siz kapı olmadığını sanmışsınız.
Demek ki eyvah.
Eyvah.
Eyvah ki ne eyvah. Marketçi İpek, sen de maskeni çıkarma, oldu mu?
Ay anlamadım.
Hoşça kalın. Marketçiler bir anda öcüye dönüştü, kaçalım. Öcü demeye başladılar, yoksa bunlar öcü mü? İmdat!
Amca ya.
Hapşırıyor musunuz? Aa!
Amca, amca.